Ben yeni maç da yaptım da biraz yönetime kızdığım için bazı şeylerden dolayı, birkaç bir şeyden dolayı maaş tabii şu an yeni taraftarlarımıza buluşturamadım.
Var mıdır?
Kutlamalara da biraz sonra kırgınlığımdan dolayı da gitmedim. Marşımı götürüp kendim vermeme rağmen çalmadılar. Çok belli başlı ufak tefek bir tepkilerim olacak.
Fanatik YouTube kanalında sevgili izleyiciler, bu hafta konuğumuz sanatçı Yusuf Güney. Kendisi aynı zamanda da bir Trabzonspor fanatiği olarak. Çok teşekkür ediyoruz Yusuf Bey, kabul ettiniz teklifimizi.
Estağfurullah, ne demek ya? Kabul etmek ne demek? Bulunmamız gereken yerde her zaman insanlar zaten bulunması gerektiğini hayat paylaştıkça güzeldir ve çok güzel bir projedesiniz. Biz de o projeye dahil olmak istedik.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ettik.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi layık olduğumuzdan daha iyiyiz bence. İzmir'e taşındım. İzmir'deyim şu anda. Urla'ya yerleştim. Biraz daha doğa, tabiat, hayvanlar böyle sevdiğim, etrafımdaki değer verdiğim, değer veren insanlarla beraber işte hem sanatımızı hem tabii fanatik Trabzonsporluluğumuzu, işte şampiyonluğumuz zaten kutla kutla bitmiyor.
Evet.
<laughs> Normal zaten 38 sene sonra <laughs> ama yani çok güzel ilerliyor. Artık dünya gündeminde de bayağı ses getiren bir kutlama tarzları oldu. Ben tebrik ediyorum hepsini.
FIFA'nın bir paylaşımı oldu. Yusuf Bey gerçekten çok hani hem viral oldu sosyal medyada, gerçekten çok büyük bir kitleye, yani insanlara şöyle yorumlar oldu. İnanılmaz büyük uluslararası bir dünya hani festival, müzik festivali gibi görüntüler, drone çekimleri vesaire. Trabzonspor fanatikliğiniz nasıl başladı? Yani bu takıma gönül vermeye nasıl başladı? Var mı bir hikayesi?
Şimdi benim tabii Trabzonspor sevdam, Trabzonsporluluğum, Trabzonspor taraftarı olmam çok eski. Aşağı yukarı 30 yıl. 37 yaşındayım. 7 yaşında, 6-7 yaşındayken biz maçlara gidiyorduk tabii fanatik olaraktan. Bir de Trabzonspor'un tabii tam şey dönemleri böyle Hamiler, o günler, Şotalar, işte Lemiler, Ünallar. Hepsi yani Trabzonspor'u yapan futbolcular. Haliyle tabii bir de bir küçük taraftar grubumuz vardı, Çılgınlar. Ben o Çılgınlar grubunda da kale arkasında hep giderdim size. Tabii para, o zaman nerede bilet alacaksın? Kaçak giriyorduk. <laughs> Acayip böyle okuldan kaçmalar, maça gitmeler, sonra tabii döndükten sonra dayak yemeler falan. Okuldan nasıl kaçarsın diye. <laughs> Bu bir sevdadır tabii. Hani o sevdayı içinde yaşamayan insanlar anlayamaz. Bir ara ben Trabzonspor'un 2 sene yönetimindeydim de bir.
Evet, onu da soracağım.
<clears throat> Yönetimine de girdim. Yönetimde hem basketbolda hem futbolda. Aktif olaraktan ciddi bir şekilde basketbolda bayağı bilerdik. Sonra tabii basketbol kapandı. Kulüp kapattılar. Sonrasında taraftar olaraktan bizim sevdamız hala devam ediyor.
Peki Trabzonspor yönetimindeki süreci nasıl değerlendirirsiniz siz içerisindeyken? Ya nasıl?
Trabzonspor Değil de Trabzon çok zor bir şehirdi tabii. Biz tabii çok sert bir mizahımız, yapımız, her şeyimiz. Sevinci de çok sert yaşıyoruz, yüksek yaşıyoruz. Kavgamız da, kızgınlığımız da, sinirimiz de, her şeyimiz çok üst olduğu için haliyle biraz hem futbolcular için hem de gelen hocalar için biraz zorlu bir süreç oluyor Trabzon'da bu <laughs> sistemin döngüyü devam ettirmek. Ben çok üzülüyorum bazen onlara çünkü yani kazanmak için oynamaları lazım.
Yüksek değil mi her şekilde?
Kazanamadıkları zaman o akşam dışarı çıkma yok onlara yani. Ya çünkü koca bir şehir düşünün böyle. Hani o şehir futbolla benimsenmiş, futbolla içli dışlı olan bir şehir ve bu kadar futbolu kendi normal hayatında yaşayan bir şehir yoktur diye düşünüyorum ben. Çünkü 24 saat futbol konuşulan bir şehir. Bununla mutlu olan, işte bununla hüzünlenen, bununla kırılan, bununla üzülen, hepsi bütün duyguları yaşanan bir döngü. Haliyle yönetim de bununla alakalı gelen bütün yönetimlerin bu adaptasyon problemleri çok yaşanıyor Trabzon'da. Ama bir o kadar da heyecanı var tabii bu işin. Hani bu tarafını söyledik ama güzel tarafı da yani çok ciddi bir heyecanı var. O maçlardaki o atmosferinden tutun işte derbiler hep böyle o ambiyans hep up yaşıyorsunuz ya tabii orada çok fazla yüksek yaşıyorsunuz. Bunun da verdiği bir avantajı var tabii. Ama ben Trabzonlu olmak, Trabzonsporlu olmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Çünkü bizim zaten yapısal olarak da her şeyi yoğun yaşadığımız için. <laughs>
<chuckles> İlk şampiyon olduğunda takım ne düşündünüz, ne hissettiniz? O duygu?
Ben Antalyaspor maçındaydım o gün orada. O meşhur o meydandaki o drone gösteriler falan oradaydım ben de. Yani diyorum ya 30 yıldır maçlara gider gelirim. Ben böyle bir şey yaşamadım yani. Ben çok acayipti. O maç sonrasında zaten yanlış <laughs> bir yanlış anons yapıldı. En son zaten biliyorsun hurra herkes stada indi orada tekrar Allah'ım yarabbim. Ya tabii onlar yanlış şeylerdi. Onları ben desteklemiyorum. Çünkü maç 90 dakika, 90 dakika düdük çalmadıktan sonra sevinmemek lazım. Yani o, çünkü ceza aldık da zaten. Sağ güzel bir ceza yedi takım. Olmaması gereken bir şeydi ama tabii insanları da anlayabiliyorum, hak da verebiliyorum çünkü yani böyle hani biri bir şey dese de o anın yaşı tamam ya artık bitti tamam konu kapanmıştır artık şampiyon olduk moduna girseler diye.
Hı hı.
Antalyaspor maçında tabii o yaşadığım şeyi ben hani gerçekten çok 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 uzun zamanda yaşamadım. Herhalde Aston Villa maçlarında falan bu. Yani eskiden o Hami Mandıralı'nın, Ünal Karaman'ın, o günün Şota'nın, Abdullah'ın, Lemi'nin, Büyük Mehmet, Küçük Mehmet, Küçük Orhan, Büyük Orhan.
Hı hı.
Yani bu isimler acayipti. Onların maçları çok acayip oluyordu. Yani Hami abi Bir frikik kullanırdı. Yani <laughs> öyle bir şey yok. <laughs> Kaleci kaçardı yanıma gelmez. Bir yerime gelse sakatlanırım diye. Gerçekten o maçlar da çok güzeldi. O çok heyecanlıydı ama onlardan çok uzun süre sonra ilk defa böyle bir ambiyans yaşadık.
38 sene sonra bile. Şimdi dediğiniz gibi sezon başına bakacak olursanız Trabzon gerçekten namağlup bir seri tutturup gitti uzun süre ve aslında çok uzun önceden de belliydi.
Kesinlikle hak etti. Kesinlikle hak etti. Yani ben dediğim gibi hani o eskiye gitmek istemiyorum. Hani 2011'deki o muhabbetler şeyler, onlara hiç girmek istemiyorum.
Aynen. Meşhur.
Yani hiç girmek istemiyorum onlara. Ama bu sene yani harbiden sonuna kadar hak etti şampiyon olmayı. Çünkü çok güzel bir mücadele verdi. O istikrarı çok iyi sağladı. Aldığı puan sayısı çok güzel bir, ciddi bir puan sayısı. Haliyle sonuna kadar hak edilen bir şampiyonluk.
Fenerbahçe taraftarıyla Trabzonspor arasında hem camia arasında da böyle tartışmalı süreçler geçti. İşte hatta bayrak Boğaz Köprüsü'nden bir indiriliyor bir kaldırılıyor oldu olacak vesaire.
Çok gereksiz şeyler yani.
Bunu nasıl yani gerçekten iki camia sizce bir Fenerbahçe basın toplantısında bile çok uzun bir süre Trabzonspor konuşuluyor vesaire ve hani nedir bu atışmanın sebebi sizce?
Çok yanlış şeyler.
Yani bu gözünüzden nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya zaten bu atışmaların olmadığı yerde futbol olmaz. Futbolun olduğu yerde de sürekli böyle bir gerilim, sürekli bir derbi, işte tuzu biberi ama bunu ne yazık ki biz çok çok fazla yükseklerde yaşıyoruz.
Tuzu biberi mi?
Çok abarttığımız oluyor.
Hı hı.
Yani sonuçta baktığınız zaman bir spor. Ya bir spordur yani futbol, bir futbol spor yani bir <clears throat> anlık gerginliğini atmak için üzerindeki o gündelik dünyevi işlerden biraz sıyrılıp kafanı dağıtman için yapılan güzel bir futbol, bir spor, bir turnuva, ne diye hitap ederseniz edin. Biz bunu sürekli hep tabii bunu çok fazla agresifin ötesinde bunu çok benimsiyoruz ve hayatımıza çok entegre ediyoruz.
Agresif mi? Hımm. Hı hı.
Haliyle yanlış ilerlediğimizi düşünüyoruz. Çünkü günün sonunda bir 22 kişinin peşinden koştuğu bir topun arkasından bu kadar bir insanlar birbirlerine kötü kelime ya da kötü sözler etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Dostluk her zaman gerçekten ön saflarda olması, önde olması lazım. Evet, derbi maçlarda insanlar birbirlerine girebiliyorlar ama bu baktığın zaman yani futbolu spor gibi yaşamanın dışında yaşıyoruz. Bence hani olmaması gereken şeyler. Şimdi Fenerbahçe dediğin zaman ya Fenerbahçe köklü bir takım.
Hı hı.
Galatasaray bir nevi öyle. Beşiktaş öyle. Yani diğer takımlar öyle ama hani sürekli bir ben de şuna kızıyorum mesela hani 3 takımın İstanbul takımının işte Anadolu takımına böyle küçümseyerekten bakmaları ya da bu da çok yanlış mesela. Ben üzülüyorum bu tarz şeyler olduğu zaman.
Peki Yusuf Güney'in unutamadığı bir maç var mı?
Hiçbir takım.
Böyle <clears throat> Trabzonspor maçlarını bu arada hakikaten hani izler misiniz ya da aralarda izlediğinizde bir de bir uğrunuz var mesela totem falan.
Ya benim genelde tabii katıldığım maçlarda genelde hep kazanıyoruz böyle bir herkesin öyle bir sözü vardır, evet.
Öyle mi? Şanslı mısınız? Uğur mu getiriyorsunuz?
Ayağın uğurlu geldi dedikleri vardır.
Öyle mi? Buraya da gelir inşallah.
Marş yaptığımda, marşı gidip statta okuduğumda kesinlikle banko maçı alıyoruz.
<chuckles>
Yani böyle bir Mübarek bir adamdı.
Ha. <chuckles> Biriyle oturuyoruz. Peki Yusuf Bey, aynı zamanda siz bir 2013 senesinde Trabzonspor Marşı yazmışsınız.
<laughs> Doğrudur.
Ve gerçekten bize dinledik siz gelmeden önce. Çok da keyifli, güzel, bayağı da izleniyor. Bu marşı öyküsü var mıdır?
Ben yeni maç da yaptım da biraz yönetime kızdığım için bazı şeylerden dolayı, birkaç bir şeyden dolayı marş tabii şu an yeni taraftarlarımıza buluşturamadık.
Niye kızdınız buradan?
Ya dedim ya size hani zor, bazı şeyler çok zor, aşılamıyor bazı şeyler.
<chuckles> Buradan.
Kırgınlıklar yaşanabiliyor. Çünkü bizim orada Trabzon'da böyle şöyle bir gerçek vardır. Bizim uşak işte yani bizim adam zaten. Hep yedi yabancı daha şeydir. Değer görür. İşte hak ettiğiniz değeri, işte davet beklersin bir organizasyonda. İşte sen de davet mi bekliyorsun? Tabii ki de geleceksin diye
Ne güzel konuştunuz da.
bir hep sürekli bir beklenti içerisinde olurlar.
<chuckles>
İşte sen işte bizim adamımızsın, bizim çocuğumuz, sen tribündensin ya, para mı alacaksın bizden deyip de tamam deyip sonrasında gidip başkasına para vermeleri. Bu tarz şeyler hep yaşanıyor böyle ister istemez. Bu bizde çok fazla yaşanıyor Trabzon'da.
Hı hı.
Ve bu ister istemez bu son kutlamalara da biraz kırgınlığımdan dolayı da gitmedim. Açık konuşayım, bilerek gitmedim. Çünkü çok şey yaşandı. Hele o Antalyaspor maçından sonra marşımı götürüp kendim vermeme rağmen çalmadılar. Çok ciddiye almadılar, şey yapmadılar.
Marşı siz götürüp vermenize rağmen.
Hani <laughs> aynen o tarz şeyler yaşandığı için de ben tabii bunları çok fazla dile getirmek istemedim ilk başlarda. Çünkü şampiyonluğun önüne geçsin istemedim. İnsanların mutluluğunun önüne geçsin istemedim. Ben konuşulmak istemedim orada. Çünkü ben diye bir şey yok. Orada Trabzonspor var. Benim kırgınlığım yani asla takımımıza ya da taraftarımıza değildir. Yani bazı belli başlı kişiler tabii bunu art niyetle yaklaştıkları için de böyle kırgınlıklar yaşanıyor. Ama bu sürekli her yerde var zaten. Hani bu bana özel bir durum değil.
Hı.
Sürekli benim gibi birkaç kişi daha var böyle bu kırgınlık içerisinde olanlar.
Yine aynı kulübe Trabzonspor.
Yani Trabzonspor'da da vardır, diğer takımlarda da vardır. Bu sürekli yaşanan bir şey ama ya insan dediğim gibi hani emek verdiği günün sonunda bakın bu röportajı yaparken illa ki benim hani Fenerbahçeli olsun, Galatasaraylı olsun, Beşiktaşlı olsun diğer takımları taraftarlarından sevenlerimiz var mı?
Hı hı.
Yok mu? Var tabii ki de. İster istemez bazen tepki verebiliyorlar işte Trabzonspor dile getirin diye. Biz bu kadar şeyi göze almama rağmen ufak tefek şeyi beklentiler içerisinde olmak da bu bizim en doğal hakkımız. Çünkü insan kadir kıymet bilmek istiyor. Ahde vefanın sını görmek istiyor bu işin. Onu da göremediği zaman tabii üzülüyor, kırılıyor. Bu kırgınlıkla, üzüntüyle alakalı da bir şeyler yapılmadığı zaman, gönüller alınmadığı zaman ister istemez bu kırgınlıklar kalıcı hale geliyor. O kalıcı hale geldikten sonra da tabii verimlilik düşüyor. Şimdi insan, yani ben oturuyorum <laughs> hani aylarımı harcıyorum bir marş yapmak için. Çünkü en iyisini yapmaya. Marş yapmak çok zor bir şeydir. Ben akşama kadar size aşk şarkısı yazabilirim.
Tabii.
Şurada oturayım 7 tane şarkı yaparım, 10 tane şarkı yapar çıkarım size bir saatin içerisinde ama marş çok özel, zor bir şeydir. Onu, o döngü, o ruhu, o <clears throat> ambiyansın içerisindeki enerjiyi yakalamak, o taraftara sevdirmek de dünyanın en zor şeyidir.
Bir de bu da var mesela. Bir şey yapıyorsun sürekli kulp <laughs> buluyorlar, bir şey buluyorlar. Hani ya bak bu da maç mı diyor işte.
Hı hı.
Ya bu tarz şeyleri çok yaşıyorum ben. Herhalde fazla takıyorum bunlara. Takmamak lazım aslında. Biraz rahat olmak lazım ama işte insan ister istemez hassas olunca biraz ben bu konulara çok hassas olduğum için de takıyorum tabii kafaya.
Hı hı.
Bu son dediğim gibi kutlamalarda bir davet gelmedi herhangi bana. Bana bir davet de gelmedi. Organizasyonu yapan kişi benim çok yakın arkadaşımdı. O kişiden bana davet geldi ki o davetin gelmesi gereken kişi organizasyonu yapan değildir. Takımın kendisiydi.
Hı hı.
Yani baktığın zaman bir de iş hep PR, reklam peşinde koşanların üzerine düşmüş. Yani kim daha PR'ın reklamı daha fazlaysa onlar için daha önemli. Yani kendi 30 yılını vermiş takıma, 30 yılını vermiş bir adam önemsizse bu konularda zaten ben geçmiş olsun derim yani bu konuda artık. Ama günün sonunda maçlara sürekli gideceğim yani onlar.
Yani tam diyecektim ki.
Bu beni tabii bu beni hani takımımla alakalı taraftarlığımın önüne geçebilir mi? Mümkün değil. Çünkü ben tekrar söylüyorum. Ben diye bir şey yok. Trabzonspor var ortada. Ha ne olacak bu saatten sonra? Arkadaşların locasında değil, protokolde değil. Kesinlikle gidip maratonda izleyeceğim bu saatten sonra. Vatandaş zaten ara ara gidiyorum. Hani bu hani yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Bak locada izliyor. Böyle taraftar mı olur değil.
Hı hı.
Biz <clears throat> genelde bir grup haline gittiğimiz için o arkadaşlarımızın da grupları içinde hani tanıdığın insanla izlemek daha farklı oluyor.
Evet.
İşte eğlen, tam işte gol attığın zaman seviniyorsun, birbirine sarılıyorsun, coşuyorsun, bağırıyorsun, cırlıyorsun böyle.
Hı hı.
Ama dediğim gibi böyle belli başlı ufak tefek bir tepkilerim olacak. Onları da ilerleyen zamanlarda görürüz.
Takımla aranızdaki bağ zedeleyecek bir durum yok sonuç olarak.
Hiç asla olmaz yok.
Peki Türkiye Süper Ligi'ni nasıl değerlendiriyorsun? Son olarak bu diğer üç büyüklerle de tabii atışmalar dışında.
<clears throat> Eski tadı yok.
Ha öyle mi?
Baştan bunu söyleyeyim, eski tadı yok.
Hı hı.
Çünkü ne yazık ki futbola da her yere de işin içerisine siyaset girdiği sürece, bu tarz sıkıntıların yaşandığı sürece, insanlar kişiselleştirdiği sürece bazı şeyleri genele hitap eden bir ruhu kişiselleştirdiği sürece o duygular kalmıyor tabii, o şevk kalmıyor. Çok zor bir süreç geçti aslında. Son 2-3 3 tane lige baktığımızda mesela geçtiğimiz 2-3 lig çok kötüydü. Daha ondan öncekilerde baktığımızda. Ama bu sanki Trabzonspor'un <laughs> şampiyonluğu böyle biraz şey, böyle bir heyecan bir şey kattı yine gibi inanıyorum. Bir de bir ülkede bir rahatladı biraz farkındaysanız. <laughs> Değil mi? Ülkede bir sükunet var. <laughs> Bir rahatladı ya ülke.
Geçen sene Trabzonspor'la karşılaştırırsak performansını bu sezonu.
Ya Trabzonspor'da ben şimdi tekrar söyleyeyim. İki tane sevmediğim bir şey var.
Hı hı.
Birincisi elindeki değerleri zaten tutmayı bilmiyor. Bir. İkincisi bir değer elde ettikten sonra da hemen satıyor onu zaten.
Hı.
Başka bir yere gidiyor. Niye? Çünkü futbolcunun yaşam standartları çok sıkıntılı orada. Şimdi dediğim gibi zor insanlar, zor bir şehir. Ya yabancı bir adam bir geliyor.
Gidecek hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Evinde de adam sürekli otur otur kampa git oraya git.
Trabzonspor, yani Trabzon'da yaşam.
Trabzon'da yaşam dediğin gibi gerçi bir yabancı için bu arada.
Hımm.
Yanlış anlaşılmasın. Bir yabancı için, yabancı bir futbolcu için zor abi. Adam bilmiyor etmiyor. Biz dağa çıkarız, fındığa çıkarız, oraya çıkarız, çaya gideriz, bir şey yaparız. <laughs> Keyif, yırmağa giderim, yırmağa giderim diye takılırız. Keyif alırız Trabzon'dan ama ya adamlar onu anlatamazsın şimdi adam gelmiş yani.
Tabii ne yapacak yani?
Ulan bir de acayip küdüğümü malina, küdüğümü malina diye bir bağıran bir adam <laughs> bir göre adam korkuyor lan. Ne oluyor, nereye geldim ben? <laughs> Çoğu benim birkaç tane böyle yabancı futbolcu arkadaşım olmuş mesela, şey diyorlar ya diyor, bazen diyor bize kızıyorlar mı, seviyorlar mı diyor, bilmiyorum diyor hani bir şey bir tepki var ortada ama diyor.
Hı hı. Belli değil. Anlamıyoruz.
Seviyor mu, seviyor mu, dövüyor mu, kızıyor mu bana anlamıyorum diyor. <laughs>
Peki o zaman Yusuf Bey sizden böyle bir rica olarak belki bir şarkı, bir kuple okur musun derler ya akşamın sonunda böyle.
Hay hay olur tabii ki, niye olmasın.
Sizden hangi şarkı istersiniz? Var mı Orçun istek şarkımız?
Sordum istediğim bir şarkı. Abi jest oldum. <laughs> Lan oğlum benim şarkım değil o.
Benim şarkım değil.
<laughs> Vallahi mi Gökhan abi senin değil mi o şarkı?
<laughs> Ben Gökhan'da değilim.
Hayda. O zaman Aşk-ı Virane okuyayım.
Evet, çok güzel. İçimizden de o geçiyordu. <chuckles>
Ben iç ve zihin okuyabiliyorum.
Evet, korkunç diyormuşum. Evet, aynen.
Yemin ederim bak hık diye gidersiniz burada. Böyle hık diye.
<laughs> Ekran başında gerçekten. Evet.
Bir deli kurşun misali zulmetti bana bu gönlün. Yıkılmıştan da virane ettin, bunun sebebi sendin. Unutmalı artık, bir anlamı yok. Sevmeyi bilmeyen birini anlamak ne zor. Sensizliği kabul eden bir kalpte mutlu olamazsın. Bu katlanılmaz gururlarına sen de başa çıkamazsın. Giden olsun, terk eden de artık zaman hakikatle yüzleşmekte. Aşk bir kalbin içinde ağlıyor aşk. Sızım sızım sızlatıyor, ellerinden kaçılmıyor. Bir an ettin bıraktın aşk.
Harika, harika lütfen.
Rica ederim.
<chuckles> Canlı dinleme burada da hakikaten zevkine eriştik.
<clears throat> Sesim bu ara biraz çatallaştı, biraz uykusuzluktan.
Gayet keyifliydi. Vallahi çok ağzınıza sağlık.
Kusurumuz olduysa affola değerli izleyicilerimize.
Estağfurullah, çok keyifli. Fanatik Ünlüler programımız Fanatik YouTube kanalında programımız Yusuf Güney'de. Kendisi hem bize şarkıyla çok keyifli farklı bir kapanış yaşattı. Hem de güzel sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Umuyoruz Trabzonspor'u da öyle. Gönülden tebrik ediyoruz. Camiayı da aynı şekilde.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.